Değerli seyirciler, arkadaşlar, merhaba, ben Murat Bozdoğan. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar, günlerden pazartesi, bugün ayın on beşi, Ocak ayındayız, iki bin yirmi dört yılındayız. <clears throat> Yeni bir haber tekrar bana ulaştı. İsviçre'den, Avrupa'dan, İsviçre'den bana ulaştı. Buna <clears throat> pardon, buna benzer bir video yapmıştım biliyorsunuz. Türk kadını kırk sene sonra İsviçre'den Türkiye'ye gönderdiler mecburen. Mahkeme kararı geri gönderdiler. Aradan bir ay geçmedi ve ay ona benzer bir haber tekrar bana ulaştı. E, Almanca ulaştı. Almanca e, haber sitesinden geldi. E, bunu size şimdi tabii ki Türkçe'ye ben çevireceğim. İlk önce isterseniz Almanca'da okuyayım. E, gurbetçi kırk dokuz yaşında, otuz üç sene sonra İsviçre'den atılıyor. Als fünfzehnjähriger kam er in die Schweiz, lebte seit dreiunddreißig Jahren hier, doch jetzt ist Schluss, das Bundesgericht wirft ihn raus. Wirft den Mann raus. Yani on beş yaşında buraya gelmiş, İsvi- <coughs> İsviçre'ye gelmiş, otuz üç sene burada yaşamış, şimdi federal e, mahkemesi, yani İsviçre'nin en büyük mahkemesi Bundesgericht oluyor. Ondan büyük mahkeme yok. Son karar memleketine geri dönmesi lazım. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Gurbetçimiz neymiş, neler yapmış, neden atılmış, nereden geliyor, nereye gönderilecek, her şeyi dört dörtlük şimdi öğreneceksiniz. Mehr als zwei Drittel seines Lebens hat ein neunundvierzigjähriger Serbe in der Schweiz verbracht. Yani diyorlar ki e, ömrünün üçte ikisini İsviçre'de geçiren kırk dokuz yaşındaki Sırbistan'dan gelen e, bir gurbetçi e, burada e, yaşamış ve şimdi mahkeme kararı e, burada oturma iznini geri alıyorlar. Yani İsviçre'yi terk etmesi lazım. Neden? Zu lang ist die Liste der Delikte des im Aargau wohnhaften Mannes. Listesi o kadar uzunmuş ki işlediği suçlar, yaptığı hatalar, ödemediği cezalar, e, Aargau, <coughs> Kanton Aargau'da oturuyor. Kusura bakmayın, gene öksürük tuttu. Arkadaşlar, öksürüğe gelince konuşmadım mı öksürmüyorum. Hiçbir şey yok. Uyurken hiç öksürmüyorum. Bir konuştuğum zaman herhalde bana konuşmak yasaklanacak. Ve über das Urteil berichtet die Aargauer Zeitung. Arkadaşlar, bu haber Aargauer gazetesinden geliyor.
on beş yaşında gelmiş, Sırbistan'dan gelmiş İsviçre'ye bin dokuz yüz doksan senesinde gelmiş. Ben şimdi hem Almanca oradan okuyorum hem de hemen Türkçe'ye size çeviriyorum. Fazla vaktinizi almamak için. bin dokuz yüz doksan senesinde buraya gelmiş. Burada iki kere evlenmiş, Sırbistan'dan gelen hanımlarla iki kere evlenmiş, yani kendi ülkesinden, ve iki kere de ayrılmış. Yani bu evlilikler olmamış yani. Ondan sonra e, hayam, yaş, yaşam yolunu doğru dürüst çizememiş, borç yapmış, borçlu kalmış, e, arabayla hızlı gitmiş, cezalar yemiş, cezaları ödememiş ve bin dokuz yüz doksan sekiz ve iki bin yılında iki kere yabancılar polisinden buna mektup gelmiş. İki kere dikkat et, seni İsviçre'den atabiliriz diye, yani adımlarına dikkat et. Ve e, üçkağıtçılık yapmış, yani dolandırıcılık yapmış, Betrug deniyor bu, dolandırıcılık yapmış, birkaç kişiyi dolandırmış, para e, e, paralarını dolandırmış. Ve iki bin on beş yılında, bakın arkadaşlar bu üçüncüye oluyor, iki bin on beş yılında e, tekrar e, yabancılar polisinden e, dikkat et diyorlar, oturumunu elinden alabiliriz. Bakın üçüncü oluyor. Ve bunun, bu adamın suçları böyle devam ediyor. Arabayla hızlı gidiyor. Borçları var, borçlarını ödemiyor. E, arabayla ceza üzerine ceza yiyor. Alkollü kullanıyor arabayı. Yani e, listesi çok uzun ve en son e, iki bin yirmi birinde bunun oturma müsaadesi alınıyor. Ve uzatılmıyor. Diyor ki e, İsviçre vatandaşı olmadığınız zaman oturma müsaadeniz arkadaşlar uzatılıyor. Artık oturma müsaadesi A var, B var, C var. E, bunlar farklı, kaç sene uzatıldı. Uzatılmıyor. <clears throat> Yani iki bin on beşte tekrar yazdılarsa beş sene sonra tekrar uzatılması lazım. En son iki bin yirmi birde beş sene sonra uzatılmıyor ve e, bu gurbetçi mahkemeye başvuruyor. Evet. Baş, başvuruyor ama sonunda tabii mahkemeyi kaybetmiş. Şimdi size detaylı söyleyeceğim borçlarını filan. Normal oraya buraya iki yüz seksen iki bin frank borcu var. Çok büyük bir para. Ve açık olan acizler, yani Betreibung und Pfändung deniyor burada. A, a, e, aciz yapılıyor. Yani paranı ödeyemediğin zaman seni mahkemeye veriyorlar. Onların tekrar bir kırk dört bin var. Yani bir iki yüz seksen iki bin, bir kırk dört bin de onun üstüne koyun.
Ve e, Strafregister Eintrag diyor. Sonsuz diyor. Liste sonsuz diyor. Strafregister Eintrag arkadaşlar, bir suç işlediğiniz zaman o belediyede e, sisteme giriyor. Yani şimdi nasıl söylesem e, iki yüz franka kadar ceza oraya yazılmaz. Ya da iki yüz elli frank. Tam e, şimdi bilmiyorum, iki yüz iki yüz elli frank. Ondan fazla olduğu zaman sisteme giriyor arkadaşlar. Yani bunun sonsuzmuş, yediği cezalar e, sonsuzmuş. otuz iki tane otuz iki tane çeşitli öyle cezası varmış. E, Verstöße gegen das Ausländer- und Straßenverkehrsgesetz sowie Betreibungsrecht. Evet. E, yani yaptığı e, cezalar, Straßenverkehrsamt arabayla yaptığı cezalar ve ödemediği paralar, bunlar devamlı mahkemeye veriyorlar. Yani otuz iki tane e, işlem var. Çok uzun arkadaşlar. Şimdi e, orada bir işleminiz olsun, kiralık ev arayın, ev bulamazsınız. Yani o çok kötü bir şey burada. O, o temiz olması lazım. Ve e, son mahkeme diyor ki sen diyor burada yaşıyorsun ama buraya e, adım, yani bize uymuyorsun, bize uymuyorsun, sen kusura bakma, sen o zaman geldiğin yere geri git. Bu sefer öbür mahkemeye gidiyor. Yani en son mahkemede diyor ki ben çoktan beri burada yaşıyorum, ben geri gidemem. Yani orada kimseyi tanımıyorum ve en son mahkeme diyor ki o artık senin problemin, biz bu, buraya kadar sana baktık. Yani bu adam çalışmadı da bu senelerce. Buraya kadar baktık, bundan sonra ne halin varsa gör. Tabii ki burada e, bu haberde hangi tarihte, ne zaman, nasıl İsviçre'den e, gidecek o yazılmıyor arkadaşlar. Yani sonunda şöyle oluyor. Baktılar, gördüler kendisi gitmiyor. İki tane polis kolundan tutuyor. Uçakla e, memleketi uzaksa uçakla gönderiliyor. Veyahut da başka bir araçla e, sınır dışı yapılıyor. Kanunlar bu. E, normalde e, zaten gurbetçiler diyeyim şimdi bütün dünyadan e, çoğu uçakla geri gidiyor ve e, İsviçre Zürih e, havaalanında e, onların kaldığı hapishane değil de ona benzer bir şey var. Yani oraya girdin mi oradan çıkamazsın. Seni uçakla geri gönderiyorlar. Her neyse, tam detaylara girdik şimdi. Ve görüyorsunuz arkadaşlar, değerli seyirciler, son haberi yaptığımda Türk hanımını geri göndermişlerdi. Bazı arkadaşlar yazdı, yok olamaz, sen yalan söylüyorsun, gönderemezler. Gönderiyorlar, görüyorsunuz, gönderiyorlar. Yani ben bunu uydurmadım. Bu haber Aargauer Zeitung, Aargauer gazetesinden e, İsviçre'de olan bir gazeteden uydurma muydurma değil. Ayak uydurmadınız mı İsviçre'ye? İsviçre ile e, adam gibi yaşamazsan İsviçre kanunu sonunda ne diyor? Biz diyor denedik denedik diyor ve gördünüz adama üç kere dikkat et demişler, e, uyarmışlar onu. E, böyle olmuyor. Böyle devam edersen e, uzatmayacağız, e, müsaadeni uzatmayacağız. Bu son olacak. E, o da laf dinleseydi, bizim Türkler ne der? Laf dinleseydin der. Son pişmanlık şimdi e, işe de yaramaz ve bu adam arkadaşlar gidecek. Belki de gitmiştir. Yalnız haber e, gerçekten çok taze. <coughs> Bu sabah beşi on beş geçe e, gazetelerde, internet üzerinden gazetelerde yazdı. Yani geçen cuma olan bir olay bu mahkemede. Bugün gazeteler yazdı. Ee, sanırım yani bu hafta, gelecek hafta fazla uzatmazlar. Fazla uzatmazlar. İsviçreliler öyle bir karar geldiyse gitmesi lazım. Gönderirler yani. Gönderirler sınır dışı ve gittiği zaman da ona öyle bir ceza verirler ki şöyle bir yirmi sene sen İsviçre'ye adım atamazsın. Öyle karar var. Çıktığın zaman yirmi sene sonra belki bir turist olarak gelebilirsin. Ama burada artık ömrü billah oturum izni alamazsın. Gelirse ancak kaçak gelir. O da yakalandığı zaman hemen geri sepetlerler. Kurallar, kanunlar bu arkadaşlar. Evet, e, maalesef durumlar böyle. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek neden maalesef diyorsun abi? E, kendi suçu. Ben de öyle düşünüyorum. Kendi suçu. Madem buraya geldin kanunlara, kurallara uyacaksın. iki kere iki dört. Videom inşallah hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse bir like verin. Arkadaşlar abone olmadıysanız, abone olursanız da ben de tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Ve durmak yok. Yolumuza devam. Haberler geldiği zaman Murat Bozdoğan'ın kanalında bilhassa İsviçre, Avrupa haberleri bu kanaldan arkadaşlar taze taze görebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. En sonunda ne diyorum? Sağlık, sağlık en mühimi. Sağlıklı kalın, benimle kalın, hoşça kalın. Murat.